Herkese merhabalar arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün bu şekilde bir giriş yapmak istedik arkadaşlar sizlere. Havuzlu site içerisinde 2+1 ayrı mutfaklı dubleksimizin tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Burada oturmamın sebebi gerçekten çok güzel ahşaptan kamelyalar yapılmış ve bunları ortak kullanım olarak sitenin hem oradaki kenar kısmına hem de buraya havuz başına bırakmışlar ki gerçekten hissiyatı ve keyfi çok güzel olan bir kamelya modelimiz arkadaşlar burası. Şimdi ufak olarak sitenin genel görüntüsünden ve genel özelliklerinden bahsedecek olursak çok güzel olimpik bir havuzumuz var arkadaşlar. Bu havuzun yanı sıra 220 TL sitenin aidatı var arkadaşlar. Bu aidatın içerisinde de neler var? İşte 3 adet güvenliğimiz var burada. 7/24 aktif olarak burada kalan, yani 8, 16, 24 şeklinde günün 24 saatini burada geçiren 3 adet güvenliğimiz var. Havuz bakımları var, bahçe peyzajları var. Bunların hepsi içerisinde dahil olmak üzere 220 TL aidatınız var arkadaşlar. Şimdi biz A bloktaki 2+1 teras katındaki dubleksimizin tanıtımını yapacağız arkadaşlar sizlere. 1.850.000 TL satış rakamımız var. Bu satış rakamı üzerinden çok ufak bir pazarlığımız var. Bu dairemizin en büyük özelliği saunalı olması arkadaşlar. Dairenin içerisinde sauna var. Şimdi ufaktan biz daireye doğru geçelim. Sonra dairenin içinde tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, dairemizin giriş alanına geldik. Şimdi şöyle içeriye doğru girelim. Çelik kapımız, kapatalım. Burada giriş alanında arkadaşlar vestiyer için buraya yer yapılmış. Buraya ya da buraya düşünebilirsiniz. İki tane tercih edebilirsiniz. Burada ankesörlü diyafonumuz var. Elektrik sistemi şu şekilde arkadaşlar, anahtarlı. Bunları prizlere takıyorsunuz. Taktıktan sonra, şalterleri açtıktan sonra bunlar da aktifleşiyor. Şimdi arkadaşlar 2+1 ayrı mutfaklı bir yer gelecek. Hatta kısmi ayrı mutfaklı. İki tane odamız var. Şimdi bir tane buradan başlayalım. Burada iki odadan da balkona çıkış yapabiliyoruz. Burasını çocuk odası olarak düşünebilirsiniz. Tabii bu lafta çocuk odası. Çoğu yatak odalarından daha büyük, bilginiz olsun. Çift kişilik yatak sığmış. Burada kocaman bir makyaj dolabı masası var. Burada güzel bir gardırobumuz var. İki tane komodin var. Beko markanın her odada, salonda kliması mevcut arkadaşlar. Yaklaşık 17 metrekare genişliğinde çok güzel bir oda burada mevcut. Şöyle bu tarafa doğru çıkabilirsin. Balkonu gösterelim. Burası bizim alt katımızdaki balkonumuz arkadaşlar. Burada da rahatlıkla bir masa atılıp 4 kişi çok rahat bir şekilde oturabilir. Zaten yola bakan taraftayız. Havuzumuz bu tarafta kaldı. Ara taraftayız. Üst tarafımız teras. Terastan da çok güzel bir manzaramız var zaten. Burayı mesela çamaşırlık olarak tercih etmişler. İçeriye geçelim. Diğer odaya doğru ilerleyelim. Evde biz az önce ışıkları falan açtık. Hazırlığımızı yaptık. Hazırlığı yaparken evin genel olarak görüntüsüne de bir baktık. Yani şu anda duvarlarda olsun, yerlerde olsun, kapılarda olsun hiçbir deformasyon yok arkadaşlar. Tertemiz, hiç masrafı olmayan bir yer şu anda burası. Burada aktif olarak oturulmuyor arkadaşlar. Aktif olarak oturulmadığı için mesela düzen falan yok. Halılar falan hepsi temiz. Hiçbiri yere serilmemiş. Şimdi giren çıkan olduğu için hepsi kılıfında duruyor. Mesela bunların yatakların üstüne naylonlar serilmiş. Bu şekilde bekletiliyor. Yani bunun düzenini, tertibini değiştirebilirsiniz. Siz mesela tam bu kapı önüne konulmuş. Çok iyi değil çünkü buradan da salona çıkış var. Dediğim gibi bunun ayarını değiştirebilirsiniz. Kendiniz dizayn edebilirsiniz. Ama videoda gördüğünüz her şey şu anda evde kalacaktır arkadaşlar. Yine komodindir, makyaj malzemesidir, dolaptır buraya yerleştirilmiş. Beko markanın yine aynı şekilde bir kliması mevcut. Yerlerimiz tamamen seramik döşeme ve burada harika bir banyo alanımız var. İstersen sen direkt göster Baran. Ebeveyn banyolu bir yer arkadaşlar burası. Duşakabinimiz oldukça geniş, iç kısmı oldukça geniş. Tavanlar arkadaşlar, tavanlar mesela yukarıya kadar komple fayans döşeme yapmışlar. Büyük ihtimal o sonradan yapılmış. Orada bir havalandırmamız var mesela. Dışarıdan temiz hava girebilecek şekilde. Alt kat oda, ebeveyn banyo ve ortak kullanım banyo lavabodan oluşmakta arkadaşlar. Üst katta da mutfak ve salon, aynı zamanda da teras alanı bizleri karşılayacak. Şimdi bunun içerisi bir tadilat görmüş. Yani bu fayanslar mesela büyük ihtimalle sonradan yapılmış. Bu duşakabin sonradan yapılmış. İç kısmı mesela tırtıklı fayanslardan konulmuş kaymasın diye. Çok güzel, çok geniş bir alan kalmış arkadaşlar. Burada da mesela ışıklandırma sistemimiz var. Bu da gayet güzel olmuş. Klozetimiz, her şeyimiz. Yani bakıyorum şöyle hiçbir masraf yok. Gerçekten çok güzel. Bir de mesela şurada şöyle bir detay var arkadaşlar. Bu alanı da değerlendirebilirsiniz. Yani merdiven altı olarak bunu da tercih edebilirsiniz. Ekstradan bir tane de yatak var mesela orada. Ona da sahip olacaksınız evi alırsanız şayet.
Şimdi üst kata doğru çıkalım. Üst kata doğru çıktığımızda arkadaşlar üst katta banyo lavabo var, mutfak var, salon var, teras var. Şimdi mutfaktan başlayalım arkadaşlar. Arka taraftan başlayalım. Şimdi ayrı mutfak dedik. Niye ayrı mutfak dedik? Salondan ayrı. Kapı açık. Fakat buraya kapı yapmak çok zor değil. Yapmak isterseniz çok kolay, çok basit bir şekilde yapılabilir. Yeri zaten hazır. Ama bence bu şekilde çok daha güzel. Yani en azından yormaz giriş çıkış için. Şimdi zaten arka tarafta da kocaman bir pencere olduğu için arkadaşlar gayet havalandırması da güzel olacaktır. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar fırın var. Ankastremiz var. Çamaşır makinesi var. Bu çamaşır değil mi? Aynen. Bulaşık makinesi yok. Dolap kapaklarına bakıyoruz. Dolap kapakları arkadaşlar tamamen deformesi olmayan pırıl pırıl dolap kapaklarından oluşmaktadır. Tasarımı da biraz şık. Mesela bunlar böyle tam böyle gömmeli şeklinde yapılmış, çapraz bir şekilde. Çok güzel duruyor. Baktığımız zaman mermerimizde hiçbir deforme yok. Burada bir mikrodalga var Altus markanın. Altus markanın yine aynı şekilde bir buzdolabı var arkadaşlar. Bakın burası terasa çıkan kapımız. Şu şekilde açtığım zaman sineklikleri de mevcut mesela arkadaşlar. Bu kapıyı açınca zaten içerisi gayet havadar olacaktır. Şimdi eşyalar dağınık durduğu için biraz kalabalık gelebilir arkadaşlar size ama kalabalık değil. Yani evin oturum alanı çok iyi. Oraya bir televizyon bırakılmış. Beko markanın yine aynı şekilde 3. kliması da salon alanında mevcuttur arkadaşlar. Salon alanımızda burası yaklaşık 30 metrekare falan civarında. Fakat evi ev yapan, evin fiyatını arttıran en büyük özellik burada. Şimdi burası normalde ortak kullanım banyo lavabo alanı. Buradan ibaret. Şu kadar bir kullanım alanı olan burada hem banyosu hem klozeti olması gerekiyor. Fakat burada ne yapılmış? Klozet ve banyo iptal edilmiş. El yıkama yerimiz var. Termosifonumuz buraya bırakılmış. Buraya komple arkadaşlar kocaman bir dolap yapılmış. Hatta gardırop yapılmış. Yani çünkü çok derin. Bayağı gidiyor. Bundan ziyade arkadaşlar evin en alıcı yeri. İşte tam olarak burası. Şöyle güzel bir camımız var. İçeriye doğru geçelim. Şimdi burada şu anda belli değil ama bir sürü eşyalar var. Kiler gibi yapılmış. Burası sauna arkadaşlar. Evin saunası. Mesela orada dereceleri falan var. Sağ tarafı gösterirsen Baran.
Çok güzel. Mesela şöyle aydınlatması var. Bu saunayı açın arkadaşlar. Terleyin içeride. Müthiş. Yani gerçekten bir evde, yani bunu villalarda bile göremiyorken şu an 2+1 dubleks bir evimizin içerisinde sauna var. Bir de çok sıkış tepiş de değil. Yani içeri girdiğimizde dev gibi bir alan var. Kocaman gardırop yapılmasına rağmen o kapı orada ekstra yapılmış. İçerisi gayet güzel. Yani 3-4 kişi orada rahatlıkla durabilir arkadaşlar. Ve evin bir güzel yanı daha burası. Şimdi burası teras katı arkadaşlar. Teras alanımız bizim. İşte yan taraftaki mesela tek dezavantaj şu. Yan tarafla çok yan yanayız. Ne yapılabilir? Hemen çok basit bir çözüm söyleyeyim size. Buraya arkadaşlar hemen demir bir profil ya da tel atacaksınız. Şu şekilde şuraya kadar. Buradan böyle buraya kadar çıkacaksınız. Orayı da arkadaşlar şu şekilde çimçit yaptığınız zaman burayla bağlantınız tamamen kesiliyor. Hiçbir bağlantınız kalmıyor. O yüzden ondan sonra da keyfinize bakabilirsiniz zaten. Hiçbir sıkıntı problem olmadan burada istediğiniz gibi güneşlenin, top koşturun. Yani kafanıza göre burada vakit geçirebilirsiniz. Zaten şenzok burada bırakılmış. Bak 3 tane şenzok var arkadaşlar. Şunların bile tanesi olmuş 250'den fazla şu anda, bilginiz olsun yani. Burada bir kiler alanı yapılmış kilitli bir şekilde. Bir ardiye olarak mesela kullanılabilir orası. Yani arkadaşlar genel olarak toparlayacak olursak 1.850.000 TL'den çok ufak bir pazarlıkla havuzlu site içerisinde, bakın asansör yok. Dikkatinizi çekiyorum. 3 kat çıkıyorsunuz. O yüzden hani ayağından rahatsız olanlar, merdiven çıkmakta zorlananların tercih edebileceği bir daire kesinlikle değil. Bilginiz olsun. 2+1 ayrı mutfak, saunalı, 3 adet banyo lavabosu olan, teras katı şahane olan havuzlu site içerisindeki bu dairemiz arkadaşlar satılıktır. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Bizleri beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.